Elden sakınırım, kıskanırım. Oy! Of ulan of, nöbet. Dur! Parola!
Tanımadın galiba.
Parola dedik be!
Tüh Allah, neydi parola be?
Dur bir dakika! Parola! Parola dedik lan!
Ulan ne parolası be? Ben senin yüzbaşınım, tanımadın mı beni? Heh, şunun yaptığı işe bak be! Söylemezsem vuracak mısın beni?
Tabii.
Vay! Of! Ulan ben sana sorarım!
Sorsan da söylemem ki, parola bu, gizli.
Bana! Ah! Ah!
Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan.
Vak'a nasıl cereyan etti aynen anlat.
Aynen anlatayım generalim. Efendim, ben dün gece nöbetteyken yüzbaşım geldi. Kendisine parolayı sordum. Yüzbaşı şöyle karşımda duruyor, cevap vermedi. Ben tekrar parola dedim, gene cevap vermedi.
Evet, doğru. Peki ya sonra?
Ben de tüfeğimi çıkartıp dan!
Öbür bacak da gitti!
Yüzbaşı!
Sonra ne yaptı?
Ulan ne ettin uşağım? Aynen anlattım çavuş.
Muayeneye hazır mısınız?
Hazır.
Güzel. Önce belden yukarısına bir bakalım.
Bak.
Dil çıkar. Dil. Normal. Sen geç bakayım şunun arkasına.
Ben mi?
Şimdi çıkar pantolonunu.
<laughs> Olur mu ya?
Hemşire hanım, o biraz utangaçtır.
Mecbur ama çıkarmaya.
Mecbur musun ulan, çıkar.
Çıkaralım bari.
Öksür.
Ha?
Öksür.
<coughs>
Normal.
Evelallah.
Sen geç bakayım. Çıkar pantolonunu. Nerede hani?
Hı? Ne nerede?
Nerede diyorum sana?
Her zamanki yerinde hemşire hanım.
Bir dakika hemşire hanım. Çeksen oğlum göbeğini içeri. Kız göremiyor işte, çek. Ha, buyurun bakın efendim, yerinde işte.
Tamam tamam, geç yerine.
Hadi gene inek sayemde hadi.
Normal diyelim bari. Sen geç küçük. Öksür. Oo, maşallah. Anormal.
Oo.
Sen geç, hadi.
Geç, sarhoş geç.
Hadi.
Geçiyoruz be.
Öksür. Ay, içki kokuyorsun. İçersen böyle olur işte. Alkolik normal.
Yürü ulan.
Şimdi de sen geç, hadi çabuk ol. Yürü! Öksür! Öksür dedim! Ah, yazık! Melankolik anormal.
Zavallı çocuk be.
Allah vermemiş.
Doğuştan. Üzülme, üzülme.
Üzülme kardeşim, zamanla geçer.
Şu raporları tanzim edelim bari.
Çocuklar gelin. Tamam, tamam. Hemşire hanım, aa, siz hastasınız.
Aa!
Aa!
Saçlarınız sapsarı.
Aa!
Yüzünüz bembeyaz.
Gözleriniz kıpkırmızı.
Ya!
Burnunuz yemyeşil.
Hastasınız siz.
Nereden anladınız?
Arkadaş doktordur da.
Doktordur da.
Allah, yapmayın lan.
Arkadaş doktordur.
Hepiniz mi doktorsunuz?
Hepimiz doktoruz.
Doktoruz.
Bir dakika, buyurun hemşire hanım, şöyle yatın, arkadaşlarla bir konsültasyon yapalım.
Ama... Ay şey ya!
Evet, bir dakika, bir dakika değerli meslektaşlarım, hastayı konsültasyona hazırlayalım.
Evet, buyurun.
Buyurun efendim. Evet. Evet. Buradan yukarısı sizin, buradan aşağısı sizin, bu tarafta benim. Yukarıki taraf ne durumda?
Normal.
Güzel, güzel. Aşağı taraf ne alemde?
Ateşli yumuşak.
Güzel, güzel. Orta taraf bana ait, fevkalade. O taraf nasıl?
Acayip.
Güzel. Sen nasılsın?
Ben bittim abi.
Kendine gel eşşoğlu eşek. Evet. Nabız nasıl meslektaşım ayakta? Güzel. Güzel. Gözler? Güzel. Güzel. Ayık, tamam. <laughs>
Konsültasyonun sonucu nedir sayın profesör?
Konsültasyonun sonucu şudur ki, harika bir hastayla karşı karşıyayız. <laughs> Evet. Değerli meslektaşlarım, hakikaten bu hastanın durum vaziyeti... Dikkat!
Ne oluyor burada?
Sıhhi muayene var efendim.
Kim kimi muayene ediyor?
Önce o bizi etti, şimdi de biz onu ediyorduk.
Defolun! Çıkın buradan!
Tüyün, tüyün!
Hadi!
Korkma, durun, yürü, yürü.
Siz kalabilirsiniz hemşire hanım.
Peki. Nabzıma bak.
Arkadaş, bu Temel Çavuş iyi bir cezayı hak etti artık ha.
Ya kızgın kumda yürümekten ayaklarımın altı pişti be.
Ya hele ben bir tartılayım, yani 5 kilo vermişimdir muhakkak, şuraya bak.
<laughs>
Lan ayı, sen 50 kilo versen ne olur, bir işte geri alırsın.
Ayı diyor ya,
Yok yok sana demiyor. Ayı diyor ya, bir ayı sen mi varsın sana demiyor.
Susun, çavuş geliyor, çavuş.
Geçin lan, geçin.
Toparlan, toparlan.
Kütüphanesine girdi, önünü çözüyor. Şimdi çömeldi. Gelin yavaş, yavaş. Kaldır. Geç arkaya. Dikkat general! <laughs> Tüyün ulan, tüyün geliyor! Geliyor Temel Çavuş, tüyün! Kaçalım!